Hocam iyi bir Kemalistsiniz. Yakından izliyorum.
Teşekkür ederim.
Konferanslarınızı da takip ediyorum yani.
Sağ olun.
Kemalistsiniz diye altını çizerek söyledim özellikle.
Sağ olun.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk döneminde Mason derneklerini kapattı.
Evet.
Kapatma sebebi vardı. Siz bunları daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Peki o yıllardan bu yıllara bu Mason dernekleri yeniden legalleşti mi?
Evet.
Siyasal ve sosyal yaşamımıza var mı? <clears throat> Nasıl bakıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Öncelikle bu <clears throat> Kemalist kavramıyla ilgili beni nitelendirdiniz. Evet. Önce onu söyleyeyim. 1953 yılına kadar Atatürkçülük diye bir söz yok. Sözcük yok. 1953 yılına gelinceye kadar Atatürkçülük yok. Atatürk 1936'da bu 9 ilkeyi yazdıktan sonra kendi el yazısıyla bunlara Kemalizm denir diyor ve imza atıyor. Kemalizm denir diyor. 1953'teki Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kongresinde <clears throat> kongrede şöyle bir önerge veriliyor. Biz bundan sonra Kemalizm demeyelim, Atatürk yolu diyelim ya da Atatürkçülük diyelim diye. Fakat orada netleşmiyor durum. 1954'teki olağan kongrede karar alınıyor. Bundan sonra biz Atatürkçülük diyelim, Kemalizm demeyelim diye. Yani Kemal Atatürkçülük kavramı 1954 yılına dayanıyor. 1954'te bütün belgelerde, Atatürk'ün el yazısı dahil, bütün arşivlerde Kemalizm olarak değerlendirilir. Dünya da zaten Kemalizm diyebilir şeyi. Yani Türkiye Cumhuriyeti devrimini Kemalist devrimler diye nitelendirirler. Kemalizm özelliği şudur. Bütün dünyada algılanması anti-emperyalisttir. Bir, laiktir. İki. Bak, bağımsızlıkçıdır. Üç. Kemalizm her yerde, dünyanın her yerinde Kemalizm dendiği anda hemen emperyalizme karşıtlık, tam bağımsızlık ve laiklik gelir. Sonra Atatürkçülük işte ikisi birden kullanılmaya başlandı 60'larda filan. Dikkat ederseniz Uğur Mumcu, Ahmet Taner Kışlalı, Bahriye Üçok, Muammer Aksoy Kemalistiz derlerdi. Atatürkçülük de denirdi ama ben Kemalistim derdi onlar konuşurken, farkındaysan. Ve bunlar 90'lı yıllarında arka arkaya öldürüldü. Sonra bu Atatürkçülük böyle herkes tarafından kullanılır oldu. Yani Kenan Evren bile işte kullanılır oldu filan. Yani Kemalizm köşeleri olan bir kavramdır. Atatürkçülük böyle yuvarlak bir kavram haline geldi. Önce onu belirtmek istedim. İkinci.
Onun için sordum hocam.
Şimdi sağ ol. Şimdi <clears throat> Atatürk dışarıdan yönetilen derneklere karşıydı. Dışarıdan yönetilen kuruluşlara karşıydı. Bakın Mustafa Suphiler Atatürk'le yazıştılar. Mustafa Suphi mektubu gönderdi.
Atatürk daha cephedeyken bu mektubu aldı. Mektup getiren Emin Mehmet'e dedi ki, mektup Mustafa Suphi'den, ben 1920'den söz etmeye başladım. Şimdi biraz geri gittim.
Biliyorum hocam.
Dedi ki, bakın burada kararı Büyük Millet Meclisi veriyor. Siz buraya gelin. Ama Millet Meclisi'ne tabi olacaksınız. Ona bağlı olacaksınız. Biz hepimiz oradan çıkan kararı uyguluyoruz dedi. Bu kişiye, mektubu getiren kişiye. Bu şekilde gelirseniz gelin. Atatürk'ün istemediği şuydu. Biliyorsun Sovyetlerden yardım aldı. Fakat Sovyetlerle ilişkiyi öyle geliştirdi ki asla iç işlerine karıştırmadı. Bak asla. Bu konuda Sovyetlerin Türkiye'ye gelen büyükelçilerinin anıları var. O İş Bankası yayınlarında çıkan bir Sovyet diplomatının anıları Aralov. Tam 1922'nin Ocak ayında geldi, 24'te gitti Aralov. Esas Kurtuluş Savaşı'na yardım eden Aralov'tur. Onu cephelere götürdü. Ta Afyonlara, Çaylara gezdirdi. 20 gün birlikte dolaştılar. İç işlerine karıştırmadı. Bu mason meselesi de öyle. Bakın 1935 yılına geldik. Şükrü Kaya İçişleri Bakanı'dır. Atatürk'ün değişmez İçişleri Bakanı'dır. Şükrü Kaya masondur. Bunu herkes biliyor. Atatürk de biliyor. Herkes, bazı komutanlar masondur. Bunu herkes biliyor. Mason derneklerini Şükrü Kaya'ya kapattırdı. Bu dernekler kapatılırken bir bildiri yayınladılar. Bakın. Türk Mason Cemiyeti memleketimizin sosyal gelişimini ve günden güne artan muazzam yükselişini göz önüne alarak ve Türkiye Cumhuriyeti'nde egemen olan demokratik ve cidden laik ilkelerin uygulanmasından doğan iyilikleri gözlemleyerek faaliyetine son vermeyi ve bütün mallarını memleketin sosyal ve kültürel kalkınmasına çalışan halk evlerine bağışlamayı uygun görmüştür. 10 Ekim 1935 Türkiye'deki Mason locaları. 1909'da kurulmuştu Mason locaları. 1947'de Mason locaları tekrar kuruldu. İzin verildi faaliyetine. 1947'den beri Mason locaları sürüyor. Mesele şudur. Demin orada bir STK meselesi anlattım ya, sivil toplum kuruluşu. Yani bu tarikat, cemaat.
Demokratik kitle örgütleri
Bakın. Bunlar iç işleyişleri açık mı? Biliyor muyuz bunların iç işleyişini biz? Ekonomik yapılarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Nasıl işliyorlar biliyor muyuz? Maliyeleri, kim üye oluyor, kim olmuyor, kim bilmem nereye biliyor. Hayır. Bu olmaz. Bir ülke kendi sınırları içinde çalışan örgütlenmelerin İşleyişini bilmek zorundadır. Bilmiyorsanız dışarıyla da bağlantılı, enternasyonelseniz yani uluslararasıysanız o zaman sizin ne yaptığınızı bilemeyiz. Ha, görünüşte burada yazıldığı gibi laikliğe, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarına, Atatürk'e, Cumhuriyet devrimlerine bağlısınız. Bunu söylüyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Bu ayrı. Ama şeffaf değilsiniz.
Hocam bir şey soracağım burada.
Şeffaf olmanız gerekir.
Kemalist vurgusunu özellikle yapıyorum. Bu tür derneklerden veya mason olduğu iddia edilen derneklerin yönetimlerinde gücü ya onunla insan gücü veren kitlenin %100'ü hep Atatürkçü bildiğimiz insanlar. Bak tekrar vurguluyorum. Kemalist demiyorum. Kendilerini Atatürkçü olarak gösteren, evet Atatürkçülerine hepimizin evet Atatürkçü dediğimiz insanlar. Bunlar ve Mason derneklerinde hep bunlar var.
Peki, çok çok güzel ifade ettiniz.
Neden yani şimdi Atatürk'ün Kemalizmi, Atatürk'ün kapattığı dernekler, 47'den sonra serbestleşen dernekler ve günümüzde bu derneklerin yönetiminde, etkinliğinde bulunan Atatürkçüler.
Bakın, demin ne dedim? Kemalizm köşelidir. Ne olduğu bütün dünya tarafından bilinir. Kemalizm kavramı nettir beyinlerde. Tam bağımsızlık, anti-emperyalizm, laiklik. Öyle mi? Şimdi bu dediğin nitelikteki kişiler emperyalizme karşı mı?
Karşı. Sözde karşı.
Bilmiyoruz. Yani öyle bir şey demiyorlar. NATO'dan çıkalım filan diyorlar mı bunlar?
Ya bu konularda bir görüş de belirtmiyorlar ki hocam.
Belirteyim, emperyalizme karşıyız diyorlar mı? Hiçbir bildirilerinde gördünüz mü?
Yani
Böyle bir şey oldu mu? Bakın. Oldu mu? Bakın. İşte Kemalizm ile Atatürkçülük arasındaki fark. Atatürk net fark budur. Bakın. Kemalizm derse bir insan Uğur Mumcu.
orada olmaz diyorsun.
Bak Uğur Mumcu olur mu? Olmaz. Ahmet Taner Kışlalı olur mu? Olmaz. Muammer Aksoy, ADD'nin kurucusu. Orada olur mu? Dediğin yer olmaz. Bak bunlar niye olmaz? Biz bunların adını ortaya koyar koymaz onların ne düşündüğünü biliyoruz. Bu dediğim konularda daha başka konularda var ama o ilk 3-4 konuda ne düşündüklerini çok net biliyoruz ya, o odur bu. Bunların ötesi yoktur. Zaten neden öldürüldükleri de bellidir 90'lı yıllarda.
Konuyu açmak için söyleyeceğim. Bu tip mason dernekleri emperyalizmin bir taktiği değil mi?
Arkasında emperyalizm yok mu bunun?
Şimdi ben bunların bağlantılarının ne olduğunu bilmiyorum. Bilemem. Devlet bilir. Devletin örgütlenmeleri, istihbarat örgütü ağı bilir. Bilir mi bilmez mi onu da bilmem. Ben nereden bileyim? Bak ben ne dedim? Açık değiller, şeffaf değiller. Açık ve şeffaf değilse olmaz kardeşim. Olmaz. Parti olsun. Yani zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları dernekler, uluslararası ilişkiler kuramaz. Kurarlarsa bildirmek zorundadırlar devlete. Devlete bildirmek zorunda. Ben filan sendikayla, filan dernekle, filan ülkenin filan kuruluşuyla ilişki kuruyorum şu bağlamda diye devlete bildirmek zorundadır. Böyle bir bildirim var mı? Onu da bilmiyoruz. Devletin bilgisi dışında ise açık ve değillerse bence demokratik kitle örgütü değildirler.
Peki konuyu bağlamak için bir şey daha söyleyeceğim. Bir Kemalist Cengiz Öksüz'e soruyorum. Bu tür mason olduğu iddia edilen derneklerdeki ve kendilerini Atatürkçü diyenlerin nasıl seslenmek istersiniz?
Vallahi şimdi <clears throat> bulundukları derneği sorgulayabiliyorlarsa, içinde bulundukları derneği sorgulayabiliyorlarsa bu dediğim açılardan ben onlara hiçbir şey demem. Sorgulamıyorlarsa ama tırnak içinde Atatürkçü de değillerdir. Sorgulamıyorlarsa. Çünkü demokratik kitle örgütü diyorum değil mi? Sendikalar, dernekler. Öyle mi? Demokratik kitle örgütü. Bakın. Bütün dernekler, bütün sendikalar. Niye öyledir? Çünkü bu örgütler ekonomilerini açık bir şekilde üyelerinden ödenti toplarlar. Bir bağış gelirse açıktır. Devlete açıktır. Yönetim seçimleri açıktır. Her şeyleri açıktır. Bakın. Kiminle nasıl ilişki kuruyorlar açıktır. Devlet bunu bilir. Kendileri de açıklarlar. Ve bunların üyeleri kıyasıya eleştirir mi? Şube başkanlarını, genel başkanlarını, yönetimlerini, gazetelere bile beyanat verirler değil mi? Kendi sendika başkanı ile ilgili, dernek başkanı ile ilgili açıkça eleştirir, eder. Öyle mi? Eğer o bulundukları dernekte bunları yapabiliyorlarsa bu iyi bir şeydir. Yapamıyorlarsa kendilerini sorgulamaları gerekir. Biz neredeyiz, ne yapıyoruz diye. Demokrasi de bunu gerektirir. Teşekkür ederim.
Sağ ol hocam. Bir tartışma açalım dedim.
Ya çok sağ ol.